Airdrop Mentorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grass Token'le birlikteyiz.
Evet, Grass, Grass projesini inceleyeceğiz birlikte.
Evet hocam.
Şimdi bu Grass zaten airdrop yapmıştı. Yapan arkadaşlar hatırlayacaktır. Şu da grafiğim işte geçen haftalarda işte bir yaklaşık sekiz dokuz gün önce çıkmış. Başlarda işte altmış centlerden çıkıp bir doksan beşleri de görmüş. Ya bu kadar hiç şeyim yoktu açıkçası benim de beklentim. İyi bir şey yakaladı ivme. İkinci sezon airdrop yapacaklarını duyurdular. İlk sezonda zaten şurada gördüğünüz gibi airdrop bir yazan kısımda yüzde onunu yüz milyon tane token dağıttı adamlar. Şimdi ikinci sezonu başladı bunun. İkinci sezonda da yüzde on yedisi yani yüz yetmiş milyon tane dağıtım gerçekleşecek. Şurada yazıldığı gibi. Daha büyük. Şeyleri de güzel. Dolaşımdaki arzları işte tokenlarını bu şekilde önümüzdeki aylarda nasıl işte çıkaracaklarını göstermişler. Gayet böyle hani lineer bir dağılım görüyoruz. Hani birden değil de böyle.
Airdrop'la beraber daha da fazla fiyatı düşecektir eminim ki yani. İlla öyle bir şey olacaktır yani.
Evet, düşecek ama şöyle yani airdrop zaten birden olmayacak. Burada gördüğün gibi on ay, yirmi ay. Bunların hepsi ay. on ay, yirmi ay, otuz ay. Mesela işte yirminci ayda airdrop olsa. Şu an ikinci sezonu yapıyoruz. Belki yani on ay sonra olacak. Bilemeyiz ne zaman olacağını. Böyle lineer bir dağıtım var. Hani coin'in zaten fiyatı düşmesin diye adamlar böyle bir şey yapmış. Güzel, fena değil. Zaten airdrop bir kısmında yüz milyon token dağıtmışlar. İşte buraya da yazmışlar internetin bir haritasını çıkarmak için falan filan demişler. Ben hiç bu kadar şey değilim. Mesela grafiğine baktığın zaman umarım kalıcı olur. Bir de piyasa böyleyken Grass'ın bu durumda olması bir yetmiş. Binance de listelemedi. Şimdi bu Grass ne? Onu anlatalım biraz da. Grass aslında yani internetimizi kullanarak adamlara hizmet etmiş oluyoruz. Adamların yapmak istediği şeye. İnternetimizi satıyoruz gibi düşün bir bakıma. Boşta kalan internetimizi tabii ki. Şimdi burada izleyenlerin de yani yapanların da aklında kurcalayan sorular olacaktır. Adamlar böyle işte şey yapmış. Hani soru cevap gibi bir şey yapmışlar. Güvenlik ve gizlilikle ilgili. Demiş ki Grass'ı yüklediğimde herhangi biri benim datamı ya da internet kullanımımı görebilir mi gibi bir şey. İşte adamlar da şöyle bir cevap vermiş. Bu sayfayı şuradan Türkçe'ye çevirdik. İsteyen dokümana da ulaşabilir. Şu soruya bakalım. Grass'ı yüklemek herhangi bir birinin verilerimi veya internet kullanımımı görüntülemesini sağlayacak mı? Demiş ki hayır, kişisel verileriniz yıllar boyunca sosyal medyayı kullanmaktan sürmek için alışkın olsa da Grass böyle bir şey yapmaz falan filan demiş. İşte I S S'lerin bize belirli bant genişliğinde bir internet sattığından bahsediyor burada. E doğru. Ortalama internet kullanıcısı için bu yüz megabitmiş. Ki Türkiye'de bence bu daha da azdır. yüz megabit iyi bir rakam. Bant genişliğinin sadece beş veya on megabitini kullanıyor olabilirsiniz. Ancak yani diyor ki her şey için ödeme veriyorsun diyor. Yani sen aslında beş megabit veya on megabitini kullanıyorsun diyor. Kalanı yatıyor diyor yani doksan megabit bant genişliği yatıyor diyor. Biz o bant genişliğinde çok az paketler göndererek kullanıyoruz diyor. Aslında internetimizi satıyoruz gibi düşünebiliriz. Söyle söyle.
Ee, Burada işte senin çok fazla etkilemez diye düşünüyorum yani ek olarak da internet.
Aynen aşağıda yazıyor zaten, evet.
Bağlantım yasa dışı bir şey için kullanılabilir mi? Burada hayır demişler direkt. Grass ağına katkıda bulunan Grass Vakfı tarafından kullanıyormuş bağlantımız falan filan. Ve sadece diyor yapay zeka amaçları için biz kullanıyoruz falan demiş bu internet bağlantısını. Kullanıcıların en çok kafasına takılacak diğer bir soru da Grass internet bağlantımı yavaşlatır mı ya da yavaşlatacak mı? Buna da demişler ki hayır. Sadece kullanılmayan internet band genişliğinizin az miktardakini kullanır falan filan demişler. Yani aslında yani band genişliğin şöyle aynen.
Küçük bir kısmını kullanıyor.
Band genişliğin neyse onun küçük bir kısmını kullanıyoruz demiş. Bilmiyorum. Adamlar öyle demiş. Burada öyle yazıyor yani. Biz de onların yalancısıyız.
Şahsen ben kendi şeyimi söyleyeyim. Ben de kullandım. Senin şey bana önerin, önerdikten sonrasında ben de kullandım. C S G O falan oynadım. Ee, fakat çok da bir etkisini görmedim yani.
Bak burada yazmış. Demiş ki kullanılmayan band genişliği yoksa hepsini kendiniz kullanıyorsanız başka bir deyişle uygulama sadece uykuya gider. Hepsini kullanıyorsan diyor ben zaten bir şey yapmıyorum diyor. İnternetini kullanmıyorken o kullanıyor. Eğer diyelim full kullanıyorsan o zaman uykuya alıyorum diyor yazdığına göre. Bu doküman herkes ulaşabilir zaten. Şurada Grass'ın kendi sitesi. Grass yüz bir diye bir şey yapmışlar. Grass nedir? Burada da yazıyor işte. Kullanılmayan internetiniz için sizi ödüllendirin. Demin de dediğim gibi kullanmadığımız internet adamlara satıyoruz falan filan. Bu dokümanı yine okuyabilirsiniz. İngilizce makale ama Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Burada da demiş ki neden Grass gibi bir çözüm daha erken çıkmadı? İki neden demişler. Teknoloji yeni ve büyük şirketlerin onu inşa etme şeyi yoktu diye bir cevap vermişler. Tabii Türkçe'ye çevirmesi biraz saçma olmuş. İsteyen bu dokümanı da okuyabilir. Bunları da ben yine açıklamaya koyarım. Şimdi Evet, şimdi kayıt sayfasına geldik.
Ben arayüzü merak ettim.
Kayıt sayfası zaten basit. Buraya mail adresimizi yazdık. Kullanıcı adına da ne yazayım lan?
Kullanıcı.
Şöyle bir şey yazdım şimdilik. Şifremi belirliyorum burada. Kullanıcı adımızı belirledik. Şifremizi belirledik. Burada şifremizi onaylamamızı istiyor ama şurada demiş ki şifrem bir tane büyük karakter içerisinde demiş. Onu yaptık. Şifremizi onaylamamızı istiyor. Referans kodunu zaten yaptık. Şu bot sorusunu halledelim. Bot sorusunu da yaptık. Register deyip kayıt oluyoruz. Mail adresini onaylamamızı istiyor. Verification yap diyor. Confirm diyoruz buradan. Doğruladın diyor. Bunu kapattım. Bunu da kapattım. Şimdi açılacaktır. Evet. Ee, burada Solana cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Biz geliyoruz. Şunu bir şöyle yapalım. Buradan Connect Wallet deyip Phantom cüzdanımızı bağlayabiliyoruz buradan. Başka cüzdanlar da var da ben Phantom kullanıyorum. İlk sezon zaten airdrop yapmışlardı. Buradan ilk sezondan beri yapıyorsanız bu sayfadan kontrol edebiliyorsunuz şuradan. Onun dışında buradan işte arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Şuradan linki kopyalayıp. Ödül kazandıkça tier sistemi getirmişler. Burada ödül kazandıkça bronz olduğumuzda yirmi puan veriyor. İşte
Gümüş olduğumuzda yüz otuz puan veriyor.
gold olduğumuzda beş yüz altmış beş. Ya çok da önemli değil açıkçası. Hani bir nokta sekiz K'yı bir günde de kasıyorsun zaten. Yani çok öyle dümenden koymuşlar burayı. Onun dışında geldik şimdi. Burada yapmamız gereken şey store'a geliyoruz. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Çarpan sistemi getirmişler. Onu gösterebilecek miyim? Desktop uygulaması yapmış bu adamlar.
Normalde extension var. Ha, şurada yazıyor. Mesela bu adamların Chrome extension'ı kurarsan, yani Chrome eklentisini kurup yaparsan çarpanın bir x oluyor. Alacağın puan etkileniyor. Bir de community node'ları varmış. Burada da bir yirmi beş. Ben tabii şunu öneriyorum. Uygulamayı direkt kurun. Şuradan download deyip buradan da Windows. Ben Windows kullanıyorum. Windows seçip download diyoruz. Böyle bir şey indiriyor. Onu da gösterelim. İndirilen şeyi kuruyoruz. Kurduktan sonra da çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda da şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir şey geliyor. Burada işte şuradan başlatıyoruz. Şu an disconnect diyeyim ben. Buraya gelip bağlanıyoruz. Yapmamız gereken bu kadar. Burada puanlarımız birikiyor. Bunu aynı zamanda şöyle kapatıp şey yapabiliyoruz. Arka planda çalışmaya devam ediyor. Şuradan görebilirsiniz. Şurada görebiliyorsunuz.
Uygulama arka planda çalıştıkça puanlar birikiyor.
Şu an tabii ben başka bir şey kurduğum için burada puanım sıfır. Bu kadar. Evet dostlar, bugün Grass'ı anlattık. Açıklamadaki linkten kayıt olup siz de başlayabilirsiniz. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi eksik etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.